Hepsi aynı.
Vallahi bunlar böyle değildi Nehir Hanım. İstanbul'a geldik geleli bir tuhaf oldular.
Neler oldu? Hiç anlatmadınız.
Cep telefonu yanında mı?
Hı. Evin önünde polis arabasını görünce öyle bir telaşla çıktım ki telefonu mu düşüneceğim? Neler oldu anlat. Görkem kim?
Gel. Komiserim, bir saniyenizi rica edebilir miyim?
Çarptıktan sonra kaçmasalardı daha kolay çözerdik. Şimdi durum ciddi.
Kefaletle mefaletle hallet şu işi. Yaralının ailesine para teklif et. Şikayetlerini geri alsınlar.
Haberler kötü. Çarptığınız şahıs hayatını kaybetmiş.
Geldiler.
Çok şükür.
Hoş geldiniz babacığım.
Ne oldu? Allah'ım yarabbim. Şevket ne oldu anlatın bana da.
Geliyoruz anne. Hadi çık yukarı. Ortalıkta dolaşma.
Ay neler oldu vallahi çatlayacağım.
Önce bir eve girelim anneciğim.
Çok geçmiş olsun.
Biz gidelim Hayriye Hanım. Hadi kızım, neredeyse sabah olacak. Geçmiş olsun. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Aa, ölmüş mü? Ah, ne olacak şimdi Allah'ım, ne yapacağız?
Şşt, yavaş anne.
Nasıl olanları bizden saklayabildin? Bunca gün vicdanın rahat nasıl dolaştı?
Baba.
Benim için en az o serseri kadar suçlusun.
Neler geldi başımıza Ali Rıza Bey.
Neler geldi ya. Kim bilir daha neler gelecek.
Leyla'yı şimdi hapse mi atacaklar?
Kızımıza hiç ceza vermeyecekler Hayriye Hanım.
Oh çok şükür.
Bu onu suçsuz yapar mı? Söyle bana. Bir can yok oldu. Şimdi bir aile babalarının arkasından ağlıyor. Leyla ceza almadı diye sevinelim mi? Vicdan azabı en büyük ceza olacak da diyemiyorum. Baksana, günlerce bizden sakladı. Rahat rahat dolandı ortalıklarda. Anlamıyorum. Anlayamıyorum.
Çok korkmuş baba. O serseri de susması için tehdit etmiş.
Benim kızımın serserilerle ne işi var? Ha? Hayriye Hanım, sana soruyorum. Koca kız onlar, idare ederler kendilerini diyordun. Tanımadığımız, bilmediğimiz insanların evlerine kızları nasıl yollarsın dediğimde surat asıyordun. Ne oldu? Hı? Şimdi ağlama. Hadi siz de yatın. Yarın işe gideceksin oğlum.
Hayır, ben de seninle savcılığa geleceğim. Arkadaşlar arar, geç geleceğimi söylerim. Hiç itiraz etme baba. Seni yalnız bırakmayacağım.
Peki oğlum.
Sana çay yapayım mı babacığım?
Sağ ol kızım. İstemem. Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Artık hiçbir yere yollamazlar bizi.
Şöyle gözümü kapatıp açsam, tekrar o güne dönsem. Allah'ım nereden bindim o motora? Şimdi o adamcağız yaşıyor olacaktı Necla. <laughs> Uf. Uf.
Ne oldu?
Gelmeyeceğimi haber vermek için Ferhunde'yi aradım da. Annesi yanındaydı herhalde, kapattı.
Bu saatte aranır mı? Şaşırdın mı sen?
Geç olduğunu fark etmedim.
İyi geceler.
İyi geceler.